Merhaba arkadaşlar. Bugün Van yöresine ait lahana şillesi yapacağız. Malzemelerimiz lahana, yaklaşık 1,5 kilo kadar, bir tepeleme dolusu domates salçası, bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı pul biber, bir su bardağı bulgur. Soğanlarım küçük olduğu için 4 tane soğan, kuru soğan. Yağımızı yaklaşık bir çay bardağı kadar yağ koyacağım tencereye. Daha önce üstüne ekleyeceğimiz için yağını az koyacağım. Yanına da Van'a ait tuzlu balık yapacağım. Şöyle bir çay bardağı kadar yağ koydum tencereme. Soğanlarımı önceden hafifçe bir soteleyeceğim. Bu şekilde gelişigüzel doğradığım soğanları tencereye alacağım. Hafif sotelenene kadar ben de lahanamı doğrayacağım. Hani böyle tam yemeklik kavurmayacağız soğanlarımızı. Hafif ölse yeter. Terleme denilen şekilde. Bu şilleyi toplu halde yemek çok zevkli. Yanında tuzlu balığı, yeşilliği, pul biberimi, tuzumu, salçamı katacağım. Yağını az koymamın sebebi tekrar yağ eritip üstüne dökeceğiz servis yaparken. Salçamız sotelendikten sonra bulgurumuzu da ekledik. Lahanasını yumuşak sevenler bulgurla beraber koyabilir. Yalnız ben biraz diri, içinde diri dursun diye daha sonra katacağım. Şöyle 2,5 su bardağı su kattım. Suyunu çok koymayalım arkadaşlar. Piştikçe kıvamını ayarlarız. Şöyle 4 su bardağı su koydum klasik su bardaklarından. Bulgurumun yumuşamasını bekleyeceğim. Daha sonra lahanalarımı ekleyeceğim. Dediğim gibi lahanalarım biraz diri dursun diye ben biraz bulgurumu pişirdikten sonra katıyorum. Ama yumuşak olsun, hani daha yumuşak olsun derseniz beraber ekleyip pişirebilirsiniz. Şimdi lahanalarımı ekleyeceğim. Birkaç taşım kaynadıktan sonra suyuna tekrar bakacağız. Çok da sulu olursa çorba olur. Bu şillenin çeşitleri var yöremizde. Dağdan toplanan otlarla yapılıyor. Sebiske denen, kuzu kulağı denen otlarla yapılıyor. Kurutulur, kışın şillesi yapılır. Çiriş katılabilir. Tuzunu az kattım. Yanına tuzlu balık koyacağım için tuzunu az kattım. Tuzlu olmasın. Bununla beraber şu ana kadar 6 su bardağı su kattık. Piştikçe kıvamına bakacağız. Şöyle iyice karıştırdıktan sonra ağzını kapatıp kaynamayı bırakacağız. Kaynadıktan sonra altını kısacağız. Gürde oldu mu dibine verir.
Arkadaşlar şilenin yanına pişireceğim tuzlu balıklarımı iyice yıkadım, içini temizledim, suya koydum tuzunun çıkması için. Bizim Van'da balıkları biz bu şekil tuza basıyoruz bidonlarda. Kışın çıkarıp kızartır, yanına bu sade balıkla yeşillikle burgul pilavıyla beraber yeriz. Şillem pişti, kenara alacağım, dinlendireceğim onu. Tuzlu balığımı pişireceğim. Şöyle koyduktan sonra hafif elimizle sıkıp unun içine atacağız. Çok sıkmadan hafif elimizle sıkıp içi hani fazla suyunu alıyoruz. Arkadaşlar tavamızın altı kızdıktan sonra yağını koyup, yağı kızdıktan sonra balıklarımızı koyup altını biraz kısacağız. Gür ateşte balık yanar, tadı olmaz. Altı kısık oldu mu kokusu da fazla çıkıp yayılmaz etrafa.